Selamlar, hoş geldiniz. Videoda çok konuşamadım ve yaptığım görevleri koymadım. Toplantı yerlerini koydum ve eğlenceli yerleri koymaya çalıştım. Umarım eğlenirsiniz. Hadi videoyu geçelim.
Zaten şey, üç saniye vardı.
Bir de-
Baktım kapatıyor, Selim abi görev yapıyor. Baktım kapatacak, hemen öldürdüm ama.
Bak bir de Mervan öyle bir şey yapıyor ki elektrik odasında dört kişiyiz. iki kişi imposter, iki kişi crewmate. Mervan gidiyor birisini öldürüyor. üç kişi kalıyoruz. iki kişi imposter, biri crewmate değil mi? üç suçluyuz. Bak üç suçluyuz. Sonra bir sonraki tur Mervan gidiyor. Üç, üçüncü suçluyu öldürüyor. Tek suçlu biz kalıyoruz. İki kişi olarak.
Yalnız Tamer'i
O kadar kötü oynadın ki.
Tamer abi kim öldürdü? Tamer abi kim öldürdü?
Tamer'i kesiyoruz. Kameralar çalışmıyor.
Elektrik odasında dört kişiydik Mervan. Sen birini öldürdün, üç kişi kaldık. İki kişi imposter, birisi crewmate.
Evet, üç kişi kaldık.
Sen de, sen de kill alacaktın, sonra diğerini asacaktık zaten.
Kanka ben tam giderken sen kill aldın.
Hadi beyler devam.
Başlatıyorum.
Yapıştır.
Ay inşallah gelir ya. Gene gelmedi ya.
İşte bu impostor.
Ne?
Enerjiye basıyor. Bas bas bas.
Ya blöf yapıyordur o ya. Video çekiyordur. Bir karışmayın adamın, bir durun ya arkadaş ya.
Arkadaşlar Mit ventledi önümde.
Beyler ya bunu geçen videoda yaptım artık.
Ee, Ne yaptın yine ya?
Abi blöf yapıyordur. Yapmayın ya. Bu Hiç mi
Yani görmedik ama hani-
Selim abi alışmadın mı artık?
izlemiyorsunuz adamı?
Belki de gerçekten yapıyordur.
tamam, ben skip veriyorum ya.
Harbi Mikrofon kapalıydı.
Skip veriyorum abi.
Oldu bak, herkes enerjide bekliyor. Farkındaysan niye bu kadar savunuyorsun ya?
Mikrofonum kapalıydı, açtım dedim geri kapattım. İnsan oradan bile anlar. İşte ama- Ya da bir imposter taktiği de olabilir yani.
Nasıl? Ya bırak ya. Senin videolarını izlemiyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Biz niye hepimiz burada bekliyoruz?
Bence katil Apollo.
Verdiniz mi? Verdiniz Abi ben skip attım ya.
mi?
Abi bana oy gelmedi.
Aynen aynen.
Bu arada benim pingim üç yüze çıktı.
Aha Apollo katil.
Bir sonraki tur düzelir, bug olmuş.
Bu hep oluyor.
Katillerde böyle şeyler ya. Katil bugu.
Ben de diyorum herkes niye bekliyor şeyde.
Aynen.
Arka, güzel video taktiği bak. Bunu her kanalda göremezsiniz.
Bak- bak- oluyor.
Herkes bekliyor şu an oylamadayken.
Bence şu an katil ama fake attım diyor yani.
Bir, bir like atın abi kimse işte.
Neyse, ben de boşalttım.
Like atın yapıştır.
Neyse ben de
Apollo katil.
Bu arada oylamanız bitti mi?
Apollo seni bekliyoruz.
Bitti sen- evet.
Seni bekliyorum.
Seni bekliyoruz.
saniye.
Ama bende şey yok. Oylama ekranı çıkmıyor inşallah.
Bir sonraki tur düzelir ya. Ben görmüştüm o bug'ı daha önce.
otuz saniye bekleyeceğiz.
Aynen.
Vay
otuz saniye.
Katil bug'ı.
Ee, katil itiraf etmek ister mi?
Katil,
Kim oyladı?
Ama o bug bu arada sadece katillerde oluyor, haberiniz olsun.
Aynen.
Oy.
Olur mu ya? Bir dakika ya. Ümidi oy atacak. Gitti arkadaşlar.
Ümidi ve Apollo ikisi şu an.
Apollo'ya dikkat edin.
Ben genelde baştan, baştan hissettiklerim çıkıyor.
Ümit de gözümün önünde.
Ama Ümidi senden pek şey alamadım ya. Değilsin gibi.
Selim, a- Selim abi sustu kesin o ya.
Ben ilk Tamer'i kestim.
Yok lan vallahi değil.
Bu arada başlayınca bana söyler misiniz? Ben hala bekliyorum.
Ama bak ilk, ilk beni ya.
Tamer'i keseceğim.
Ben düzgün buluyorum çünkü.
İlk Tamer'i keseceğim.
Biliyorum ben.
Oyun düzelince bir ses etseniz güzel olur ha. Hala bekliyorum.
Şu an bizde normal oyuna geçiyor.
Evet.
Ve geçti.
Geçti.
Sende.
Ah düzeldi tamam.
Okey.
Ben dedim arkadaşlar, Apollo'ya dikkat edin, impostor bug'ı.
Yeni
Aa, aa! Fatih dayıya şeymiş. Ya.
Öldüm sandım şimdi o ya.
Evet. Ee, elektrikte buldum. Elektrikte sağ üst köşedeydi. Yatıyordu böyle üzgün bir şekilde.
Mesela.
Şey olmadığını düşünüyorum.
Birilerini gördüm.
Ee, ben şöyle şöyle kl- şey yapayım, claim atayım bu kill için. Bu kill için Takla King'le Apollo olamaz. Çünkü onlar admin odasındaydı ikisi de.
Aynen. Aynen.
Ben de admin odasından gittim oraya.
Aynen.
Gittiğimde de Ahmet Reis oradaydı. Onun haricinde başka başka hiç kimseyi görmedim.
Ben Fatih Ben Fatih Dayı'yla kamera odasındaydım.
Ben bir şey sormak istiyorum. Bir kişi, ben communication, birisi communication'ı sabote etti. Ben communication'ı açtım, o sonra download yapıyordum. Tam download bitti. Birisi communication'ı tam o önündeki koridordan geçti. Kimdi o?
Takla King geçti. Hatta ben de gördüm onu.
Tamer abiyle kamera odasındaydık.
Aa,
Hayır.
Biz de o üst tarafa gitti.
Aynen.
Sonra Ümit geldi. Benim oraya da. Tamer abiyle Ümit'i gördüm.
Nereden geldi? Nereden geldi Ümit?
Ben konuşuyorum ama duymuyorum.
Ümit üst taraftan.
Şu an duyuyorum.
Şu an, şu an geliyor sesin.
He tamam okey. Ben Apollo'nun yanına gittim en son. Medbay'den Apollo'nun yan, e, admin'e indim. Ama yalnız bir tek Apollo sen vardın adminde.
Hmm.
Berk
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben Apollo ile birlikte admindeydim.
benden-
Seni hiç görmedim Tamer.
Hayır ama siz benden önce çıktınız ya.
Ben girdiğimde sadece Apollo vardı. Ben Medbay'den geldim yukarıdan.
Siz benden önce çıktınız. Ben görevini yapamadım orada.
Katili- katili bulabiliriz.
Şey oldu. Benim inisiyatifim şöyle, e, oy vermeyeceğim tabii ki, skip atacağım ama Ümidi ile Fatih Dayı'ya dikkat edin diyorum yani.
Yok ya.
Bak-
Biz, yo Tamer abiyle beraber kamera odasındaydık. Bayağı durduk. O yukarı sonra Ümit geldi.
Ben kamera odasında gördüm.
Arkadaşlar katilleri söylüyorum. Ümidi ile Batu.
Yok.
Bence bence
Skip atıyorum.
Ya şu an info yok ama ya.
Mervan yine olabilir.
Tek ya tek hayır bak dört kişi claimli. Ee, Mervan, ben, Apollo, Takla King. Tamer'le Fatih Dayı da şey diyor. Ee, beraber gidiyor.
Takla King'i ben gördüm. Takla King de beni gördü.
Ha, ben de oradaydım.
Tamam Takla King zaten cla- claimli.
Ben de Fatih
O zaman Ümit- Ümit Fatih- katil kalıyor.
Sadece bir şey söyleyeceğim ve mute atıyorum. Ümit, niye bana Mervan dedin ya? Niye Mervan katil dedin ya? Ümit Ya.
Aga içimden geldi. İçimden geldi.
Ben Ümit abinin katil olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
E, sonradan geldi ama belki de olabilir.
Haberiniz olsun.
Takip etmek lazım.
Son görevimdeydim ya.
Abi sarı kim sarı kim? Tamer abi.
Bir şey diyeceğim.
ya.
Hayır Mervan. Tamer abi değil.
Lan?
Tamer abi ya, cahilsin.
Çünkü kameraya bakıyordu. O kameraya bakarken öldürmüş birisi büyük ihtimal.
Öyle mi? Ben ben Tamer abi
Nerede buldunuz?
Senin dibindeydi.
Tamer abi dibinde. <laughs>
Oha!
O nasıl iş?
Bir dakika.
Ben, ben bir şey diyeyim mi? Ben cidden böyle bir komplo kurulduğunu düşünüyorum. Yüzde yüz emin değilim ama Tamer abi tam kameraya bakıyordu. Ve tam onun dibinde birisi vardı.
Ben hep kameradayım.
Bir ölü vardı. Ee, ancak
Ve Tamer bunu görmeyecek. Yılların
Tamer bunu
hayır ama kamera açıkken göre- göremez.
yani.
Oğlum kameradan kimse girmedi ki yanıma.
Kamera açıkken göremez.
Allah Allah.
Mert'le girçik yapmış olabilir.
Abi sağ alt tarafta Ümit'le
Aa,
Elektrikte kim vardı?
beraber Mervan vardı.
Elektrikte kim vardı? Elektrikten kim geldi en son?
Ee, benle Mervan geldik.
Çünkü Medbay'e girse ben Medbay'e gireni de görürdüm.
Aynen, bir şey
Medbay'e de kimse girmedi.
O zaman sen katilsin abi.
Demek ki ben- Ben
O zaman ben katilim.
<laughs>
Ya elektrikten Vent'le gelmiş olması lazım. Kesinlikle yanıma gelen kimse yok.
Ama senin yanına gelen şey kim peki abi?
Mervan'la en son geri geldi.
Crewmate nasıl geldi o zaman? Crewmate kameradan gözüküyor lazım.
Peki Mervan sen niye sarı kim dedin? Ne gördün Tamer?
Ben işte sarı, sarı Tamer abi ya kamerada.
Ha.
O yüzden. Bir şey soracağım. Ümit sen ne yapıyordun? Sen anlatır mısın biraz?
Ümit, Ümit'le beraberdik aşağı taraftan
Ben bu
Abi,
direkt yardım sağ alt köşede.
Evet, bu onlar almadı.
Kart çekme odasındaydım.
Hmm.
Ne?
Mervan siz, Mervan Berk'le ikiniz geldiniz değil mi?
Kart çekme odadaydım.
Evet.
Evet evet Mami ile bendik.
İkiniz birbirinizi doğruluyorsunuz. Yanıma geldiniz ve şeyi
Aynen.
Abi Mervan'la Muhammed...
buldunuz.
Mervan'la ben çok şüpheleniyorum.
Yanıma bir tek siz girdiniz yalnız. Niye öyle?
Ya bu Ümit var ya fena. <laughs>
<laughs> Mervan senden çok şüpheleniyorum.
Abi,
Ben de Muhammed değil.
Oğlum tamam bir daha seni yapmayacağım tamam ya. <laughs>
Tamer abiden ne istiyorsunuz Mervan'la Muhammed var ya.
Ben geleneksel oyumu verdim arkadaşlar.
Ahmet'e Tamer de olabilir. Çok akıllı oynuyor çünkü. Imposterlar çok akıllı oynuyor.
Ümidi. İmkansız Ümit olması. Yanlış kişi yazdınız ya.
Ben bak Mervan, ben,
Beyler bana oy atanlar katil.
Mervan Muhammed
Beş katil var.
Katil. Bana oy atanlar katil. Yazıklar olsun.
Tamam.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Ma- Mami, Mami, Mami ve Apollo Apollo'ydu değil mi Mami?
Bitti.
Evet.
Aha, aynen bitti bitti.
Ee, üçü, üçümüz birlikteydik yani. Üçümüzden biri katil.
Siz neredeydiniz Tamer abiyle Fatih dayı?
Yes, bu ikisi.
Mervan yanımdan geçti. Ben üst taraftaydım. Mervan yanımdan geçti. Alta doğru indim şöyle ama kimseyi görmedim ben.
Onaylıyor musun Mervan yanından geçtiğini?
Neresi?
Mervan-
Nereden yan, yan yana geçtik?
Mervan yuvarlak bir yer var ya, benzin bidonunun olduğu yer. Sen öbür tarafa doğru gidiyordun. Ben de bu tarafa elektrik odasına doğru gidiyordum.
Yani olabilir, evet ya da hayır demek istemiyorum ama görmedim yani. O, ama
Öyle.
Abi ben kesin mavi
olabilir yani. Dikkat etmiş olabilirim.
söyle.
gördüm ben.
Bir şey soracağım. Tamer sen neredeydin? Kameraların yani kurucusu olan, C E O'su olan arkadaş kamera odasında değildi.
Ha?
Neredeydin çok merak ettim.
Kamera odasında değildim ben. Görevlerimi bitiriyordum. Son iki görevim kaldı. Bir tanesi taş kırmaydı, yaptım. Ondan sonra da yaprak dökmeye indim aşağıya.
Hmm. Yani olay yerine aslında en yakın sensin şu an.
Veya- Veya aşağıdan yukarıya doğru gitti.
Olay yeri dediğiniz yer neresi? Onu da, onu da söylemediniz bu arada.
Ben Tamer abiden şüpheleniyorum.
Yo, Tamer abi de yanımdan geçti.
İletişim, İletişim değil bu arada.
Bak Tamer abi kili alıp, kil, kili alıp orada kamera izleyip hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranmış da olabilir.
Ben kamerada
Bak.
Evet evet olabilir.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kamerada yoktum.
Berk,
Kameraya hiç gitmedim bu el. Ama
Kim buldu?
Hayır, hayır, önceki.
No, nerede buldular?
şöyle bir senaryo var. Bak Berk, Mervan ve ben yan yanaydık.
Aynen,
Yani ya Tamer ya Fatih
Yani bu kili üçümüzden almış bir aynen üçümüzden biri almış olamaz. Her türlü ikinizden biriniz aslında birini asacağız ama hanginizi assak acaba şu anda?
Peki ö- ölü
Taş kağıt makas yapın asalım birinizi.
yanınızdan kimse geçmedi mi? Ya da yanınızdan biriniz ayrılmadı mı?
Ya ben,
Abi hanginiz asılmak istiyorsunuz? Sen de mi Fatih dayı mı?
Fatih Bey, helal et.
abi asın beni adam, adam şeydedir yani, asın beni, yapacak bir şey yok.
Beni asabilirsiniz. Ben rahatım.
Ben Tamer abiden yanayım.
Videoda falan Ne yapayım ya?
Beni asabilirsiniz. Hiç problem değil.
Kime verdiniz?
Ben Fatih dayıya verdim. İç seslerim bana Fatih dayı dedi.
Bana da öyle geldi.
Bence Tamer abi ama Tamer abi
Ben
Yazıklar olsun be. Neyse videodadır.
Ben
Videodadır ya. Yapacak bir şey yok kamera.
Kimseyi görmedim. Bak açık söylüyorum. Bu el kimseyi görmedim ben.
Haydi.
Tamer'cim bir şey soracağım sana. Bir on beş saniye bir bekler misin sabotaj vermeden? Şu ortaya bir basalım. <laughs>
Arkadaşlar ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Tamam beni atın. Hiçbir problem yok. Aranızdan biri ama.
Haydi. Mami çok emin olmamız lazım Mami.
<laughs> Çok eminim ben.
Fark etmez zaten.
Apo- Sadece bir şeyden emin olalım, ona göre asalım. Apollo sen Mami ile bizim yanımıza nereden geldin? Nerede buluşup birlikte gittik Communication'a?
Bayağı önce buluştuk ama galiba.
Yani belki Vent'ten bir yerden çıkmış olup da yanımıza gelmiş olabilir yani. Hani
Ama, ama şey, iletişimde vent yok.
Ya kafanızı karıştırmayın.
Olay işte.
Asıl işte ya.
şeyden geçmiştir. E, Shields'tan gelmiştir.
Aynen anca oralara falan gidebilir.
Ben şunu söyleyeceğim. Bak,
Pardon pardon benim mikrofon kapalıymış. Çok özür dilerim. Bir önceki turdan mı bahsediyorsun Mervan?
Bir önceki tur, bir önceki tur aynen.
Bir önceki turda şeyden işte e, reaktör odası var ya. Oradan aşağı doğru indim.
Aha.
Elektriğe bakayım dedim. Elektrikte kimse yok.
Evet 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 aynen aynen hatırladım.
Ha, o zaman Tamer abi tek seçenek sensin ama ya bir şey söyleyeceğim.
Ben şunu söyleyeceğim. Bir
Çok da
Ama çok
dinleyin.
son kez son kez sözünü kesiyorum.
güzel savunma yaptı yani.
Evet son kez sözünü kesiyorum Tamer abi. Mamiş böyle çok güzel bir rol play yapma olayı vardır Mamiş'in.
<laughs> Dur bu sefer.
Beni beni çok iyi iyi olabilir. Benim kendisine güvendiği olabilir. Tamer abi sen de şimdi.
<laughs> Ne yapabilirsin ki
<laughs>
Ben e, anla- anlatayım bak.
kanka öyle bir şey yaptıysa?
Az önceki eldeki iz- dinlediğim kadarıyla kesin Fatih dayıydı. Sebebi de e, Mervan sen geliyorum dedin. Onu görmemişsin. O seni görmüş. Demek ki bakış açısı yüksek. Bir oydu. Diğeri de üçünüzden biri ama kim bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Beni atmanız problem değil. Atabilirsiniz. Aranızdan biri katil kalacak.
Kendini saymadı.
Bak bir katil kalacak. Biriniz iyi yalan atıyor. Ben Apollo olduğunu düşünüyorum. Emin değilim.
Tamam şöyle yapalım tamam tamam.
Ee, şunu diyeceğim. Bir katil kalacak aranızda.
Kime oy verdin Berk?
O da
Ee, ben skip verdim. Çünkü şey Tamer abinin
Ben de
Hayır.
dediği doğru. Şimdi dört kişiyiz, bir katil var.
Aynen aynen.
Ee, şimdi kimseye asmazsak katil birini öldürürse bulma
Bitti.
görev, görevlerinizi bitirin.
ihtimalimiz daha yüksek rastgele asmaktansa.
Benim bitti bu arada görevim.
Benim de bitti bu
Benim de bitti, benim de bitti.
Niye yapmıyorsunuz?
arada ya. O yüzden rahat dolaşıyorum bittiği için.
Aynen aynen benim de bitti.
Ve bayağı da oldu.
Ölüler görev yaparsa çok güzel olur yani. Ölüler de sanıyor ki neyse.
Ben Mervan'ı yiyorum.
Ki şu, son bir şey ekleyeceğim. Ben katil olsam çoktan kesmiştim sizi.
Hadi göreyim seni. Kes.
Hadi git bak git bak git bak. Hayır. İçeri içeri içeri. Gir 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 gir. Gir. Gördüm. Bas bas. Bas öldürsün biter.
Ama Mervancım gitti ya. Mervan!
<laughs> Ne var ya?
<laughs> O nasıl bir Mervan demek?
Mervancım.
Mami!
Mervan.
Diğer dünyadan sesleniyor sana.
Kim, kim, kim öldürdü seni? Kim öldürdü seni Mervan?
Berk sen neredeydin?
Hayat! Beni hayat öldürdü.
Ben, alakasız mı?
<laughs>
Ben ben Matt Bey'deydim. Matt Bey'e gidiyordum daha doğrusu kafeteryadaydım.
Metbe'ye gidiyordun. Kafeteryadan. Tamam.
Hmm.
Tamer?
Ben communication'a gidiyordum.
Hmm.
Nerede?
Aşağıya. Aşağıdaydım yani.
Nerede?
Kamera odasında buldum.
Nerede? Hmm.
Kamera odasında buldum ve ben alt taraftan e, gidiyordum. Elektriğin oradan yukarı doğru çıkıyordum.
Ve şu an oyunu kaybettik.
Fakat Met Bey'deyiz dedin sen. Yani Met Bey'de olmanla kamera odasından Met Bey'e vent atma ihtimalin çok yüksek. Eğer Tamer'in infosu doğruysa.
Çok yüksek, doğru. Ama Met Bey'de değildim. Met Bey'e doğru gidiyordum.
Peki merak ettiğim neden kimse ikiniz de communication'a gitmediniz?
Ben ne yaptım biliyor musun?
Niye gideyim ki?
Ben şimdi komünikasyonda şey var diye e, büyük ihtimal katil
Hayır, kamerayı,
Sabotaj mı vardı?
sol
kamerayı,
Benim gözden
taraftadır. Büyük ihtimal katil
kamerayı açama,
kaçırmış olabilirim.
sol taraftadır.
kamerayı açamayacaktın ama ben kameraya gidecektim. Communi- Communication açıp sonra kameraya gideyim dedim.
Hanginize güvensem bilmiyorum.
Ben aslında şey yaptım. Şöyle söyleyeyim. Ben onu fark etmemiştim. Görevim vardı. O görevleri yapmaya son bir görevim kalmış. Görevim bitti demiştim size ama sol üstte görev var ya upper'ın orada. Onu görmemişim mesela. Taba basınca fark ettim. Tesadüfen buldum kamera odasında.
Şimdi
İkiniz de sol taraftaydınız yani.
Tamer abi sen neredeydin tam olarak? Tam olarak neredeydin böyle?
Ben, ben tam olarak communication'ın dibindeydim.
Ya bak ben aşağıdan gelirken Tamer'i görmedim. Berk sen de Met Bey'e gidiyordum dedin. Yani şüphe şu an sana döndü. Bilmiyorum.
Nereden gittin komünikasyona doğru abi?
Elektriğin oradan gittim.
Mümkün değil Tamer o zaman yani. Ben
Mümkün değil abi. Katil sensin
Kesin.
görmedim yani.
aynen. Ben de
Bence Apollo.
Yani bak bunu demesem Berk oy verecekti
çünkü ben ben, ben de çünkü yukarı doğru gittim.
Ah be,
biliyor musun?
Ne bileyim nereden gittim lan, kestim gittim işte.
sonunda be.
<laughs>
Bak bunu demesem Berk oy atacaktı oy verecekti.
Tamer abi.
Ya yemin ediyorum.
Çünkü, çünkü ben de aşağıdan yukarı doğru çıktım.
O, o izleme odasında adam var ya nasıl bir proluk yaptı ya.
Ya Tamer işte ya.
Ben
Bu arada
Nasıl bir proluk yaptı ya.
Ben söyledim orada kesin kesin orada
Kaçmadı lan.
Tamam.
hiçbir şey bilmiyormuş gibi
Oradan kimdi?
Ama ya.
yapmış olabilir dedim.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.